Merhaba sevgili izleyenler, Uşak'tayız. Uşak Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Osman Kocabıyık'la beraberiz. Hoş geldiniz Osman Bey.
Hoş bulduk. Ederim.
Osman Bey nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Özlem Hanım. Programa katıldığım için, yani davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten sosyal medyada olmak ya da Uşak ilkler şehri olarak Uşak'ta böyle bir programa katılmak, Uşak'ı tanıtmak, sadece futbol anlamında söylemiyorum bunu.
Hı hı.
Katkıda sizler katkıda bir kıvanç, onur meselesi. Teşekkür ederim sizlere ayrıca.
Çok çok teşekkür ediyoruz güzel sözleriniz için. Biz de zaman ayırıp katıldığınız için size teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyenler, şehrin amatör spor ekosistemini, kulüplerin ihtiyaçlarını, tesisleri, projeleri konuşacağız Osman Bey'le. Osman Bey, kaç yıldır bu görevdesiniz?
Evet. Şimdi yani yönetici federasyon başkanı olarak 3. dönemim benim.
Hı.
2018 yılında başkanlığa seçildim. Ben bu 3.
Hı hı.
dönemim
Hı hı.
son şey olarak görüyorum. İnşallah iyi bir şekilde finali yapar.
Pardon Osman Bey.
Bundan sonraki gençler.
Osman Bey sesiniz kesildi. Son dönemim olarak mı görüyorum dediniz?
Evet.
Bunu.
Sizin sesiniz çok net geliyor bana.
Ha, sizinki kesildi de bu son dönemim olarak mı görüyorum dediniz artık?
Yok. Evet.
Son mu dediniz? Yanlış mı anladım?
Yani evet, ben son dönem olarak da sağlık olarak da bir de belli bir yaştan sonra artık bu işleri genç arkadaşlara bırakmakta fayda var.
Hı. Hı.
Yani devamlı aynı yerde kalmanın bir anlamı yok. Genç nesile, genç arkadaşlara bu işleri bırakıp onlar bayrağı taşımaları lazım.
Hı hı.
Onun için benim için yeterli diyorum yani.
Evet. Peki 3 dönem öncesiyle şu anki dönemi kıyasladığınızda hangi hedeflerinize ulaştınız?
Şimdi şöyle söyleyeyim, sizin programa katılacağımı söyleyince dün arkadaş bildirince ben sosyal medya üzerinden şey yapmıştım, paylaşım yapmıştım.
Hı. Hı hı.
Bu paylaşım sonucunda şunu yazmıştım ben paylaşım için. Dedim ki amatörlerin sorunlarını şikayet etme değil, çözüm bulmak ve ortak sorunları konuşmak için hadi buluşalım dedim. Hadi toplanın arkadaşlar bir şey yapalım diye.
<chuckles> Çok
Tabii ben biraz Ege şivesiyle konuşmaktan çekinmiyorum. Yani kendi dilimizle şey yapma. Hadi gel hep beraber bu işin içerisinden çıkalım diye böyle bir şeyimiz oldu. Ve bunun altına Böyle bir, tabii ben bunu paylaştıktan sonra arkadaşlar çok şekilde eleştiri de oldu.
Hı.
Katkılar da oldu. Yani eleştiriler şöyle dile getirmek açısından, herkes problemlerini anlatmak açısından şey yaptılar.
Hı.
Ama şunu söyleyeyim. Tabii burada sen hepsine katılıyorum. Kabul ediyorum. Arkadaşlar mutlaka eleştirmeleri gerekiyor.
Hı. Hı hı.
Çözüm bulmak da bizim görevimiz.
Hı hı.
Şikayet etmeyeceğiz. Çözümlerini bulacağız. Yani şu 3 yıl içerisinde çok şeyler kat ettiğimizi zannediyorum ama bazen yetmediğini. Çünkü yaşam devam ediyor. Yaşam değişken şekilde devam ediyor. Futbol, spor ya da farklı konularda değişik değişik şeyler oluşuyor. Bunların hepsine yaşadığımız olay içerisinde tekrar çözüm bulmak bizlerin asli görevi.
Hı.
Biz onun için burada federasyon başkanlığı yapıyoruz. Hani 3 yıl önce ya da 6 yıl önceki şu anki durum kıyaslama derseniz mutlaka yol kat ettik. Mutlaka belli bir şeyler yaptık Uşak'ta. Uşak biliyorsunuz 354 bin nüfuslu ilkler şehri olan bir şehrimiz. 400 bin nüfuslu olan bir şehirde amatör spor kulüpleri olaraktan zaten biliyorsunuz kamu yararına bir derneğiz. Onları anlatmamıza gerek yok.
Hı hı.
Yani 70 tane kulüp olmasına rağmen şu an faal halde olan 40-45 tane kulüp var. Ama benim genel şeyim, prensibim savunuyorum her zaman. Ben profesyonel anlamda ya da işte çok böyle yani amacım, daha doğrusu amacımız bir yönetim olarak amacımız bizim altyapılara önem vermekle ilgili bir çalışmalarımız var.
Hı.
Zaten 6 yıldır bunun şeyini yapıyoruz. 6 yıldır yapmış olduğumuz çalışmaların sonucunda da meyvelerini gördük. Birazdan anlatırım zaten yetiştirdiğimiz futbolcular arasında, yani projeleri açısından.
Hı hı.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Yani tekrar işte bu 3 yıl hani Mimar Sinan'ın dediği gibi bu benim ustalık eserim olacak dediği gibi biz de inşallah ustalık eseri olaraktan bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hizmet vermek için varız. Gene söylüyorum, bulunduğumuz makamda hiçbir şekilde hizmet şey yapmayacağız, şikayet etmeyeceğiz.
Son dönemde.
Şikayet yok bizde. Evet, kurumlarla, kuruluşlarla problemler yaşayacağız. Bunları aşmak bizim görevimiz. Onun için buradayız. Yoksa başkan olmak öyle kolay bir şey değil yani.
Osman Bey, 40-45 kulüp var dediniz. Ağırlıklı olarak futbol mu?
Tabii yani bizde genelde futbol, yani şunu söylemeye çalıştım aslında. Bakın 40-45 futbol kulübü yani faal olaraktan dediğim gibi aktif olarak çalışan ama bu 45 kulübün içerisinde 20-25 tanesi U1'lerden başlayarak 10, yani 10 branşta hepsi faal olan 5-6 tane, diğer işte 7-8 olan var.
Hı. Hı.
Yani toplamda Ordumuz var diyeyim, kulüplerin altyapılarıyla beraber. Mesela ben size şöyle bir örnek vereyim. Geçen sene bizim Uşak'ta bölgesel anlamında da olsa, şey de olsa, turnuvalar şeklinde de olsa, işte grup maçları da olmuş olsa 700 yaptık biz burada Uşak'ta. 700 tane maç, 400 bin nüfuslu bir yerde çok büyük bir rakam. Günde 2 tane futbol maçı yapıyor ve bu devasa bir şey. Bu da 6 yıllık çalışmanın yönetim kurulundaki arkadaşlarla beraber yapmış olduğumuz görevlerin şeyi bu. Hatta şöyle çok enteresan bir şey var. Aklıma geldiği için söylüyorum. Eleştirilerin içerisinde bir tanesi çok güzel bir şey yazmış. Demiş ki arkadaşlar şu işte benim yönetim kurulundaki arkadaş o çok çalışıyor, şunu yapıyor, bunu evet doğru söylüyor. Biz de yönetim kurulundaki arkadaşların herkesin bir görevi var. Herkes bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyor. Sizde de aynı şekilde olduğu gibi bir yerde kurgu var. Sizler programı sunuyorsunuz. Çeken var.
Hı hı.
Bir de başkan var. Yani orayı yöneten birisi var. Bunlar olmayınca da olmuyor. <laughs> Evet.
Tabii ki bu bir ekip işi. Başkanın vizyonu çok önemli, değil mi başkanım? Başkanın vizyonunda, her ekibin başındaki liderin vizyonunda ilerliyor tüm ekip.
Tabii. Tabii. Evet.
Ekip işi bu.
Tabii.
Diğer futbol ağırlıklı dedik. Daha çok erkek futbol amatör kulüpleri mi var?
Evet.
Kızların ilgisi nasıl, var mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Biz de genç futbol yani altyapılara çok önem veriyoruz dedik. Bizde amatör takımları var 12 tane.
Hı hı.
İkinci amatör takımları var 27 tane.
Hı hı.
İşte bunların diğer tamamıyla altyapılarla uğraşan takımlarımız var. Bölgesel ama biliyorsun küçüklerde problem oluyor.
Hı hı.
Bala gitmek çok büyük bir problem.
Hı.
Bölgesel amatöre hak kazanıyorlar ama ekonomik şartlar, yani daha doğrusu bir gücü olmadıktan sonra belediyeler ya da özel sektörün bir şey olması diyoruz. Yani çok üzerine şey yapmak istemiyorum. Bir de balla ilgili zaten düşüncelerim çok farklı.
Hı hı.
Bal farklı bir şekilde. İnşallah onu da konuşuruz. Onunla ilgili bilgilerimizi de veririz. Ama şunu söyleyeyim. Biz tamamıyla altyapılara dediğimiz gibi şey yapıyoruz. Geçen sene 700 maç oynattığımızı söylemiştim.
Hı hı.
Bunun yanında bizim özellikle takımlarımızın birinci amatörde bulunan takımların mutlaka altyapılarda en az 3-4 tane branşları olan takım, onu da şey yapıyorum. Ama özellikle 6 yıl önce başlatmış olduğumuz bir proje içerisinde ki benim yönetimde Levent Hoca'nın projesidir bu da.
Hı hı.
Gençlik Spor Müdürlüğü ile beraber yaptığımız bir projeydi bu. Bu proje içerisinde Altın Çocuklar diye bir oluşum yaptık.
Hı
20 kişilik bir grup oluşumu oldu. Bunların içerisinde 3 tane çocuğumuz, zaten bakın şunu söyleyeyim, 20 tane ya da 25 tane futbolcu çocukların içerisinde hepsinin başarılı olacak diye bir şeylikleri yok.
hı.
Bunun içerisinde sadece bir tane iki tanesini yakalayabilirsek zaten bizim için çok büyük kazanç oluyor.
Hı.
Ama diğer çocukları da en azından toplumsal olayın içerisinde toplumla beraber yaşama olayını yaşattığımız için bunlar güzellikler oluyor.
Hı hı.
Mesela bu çocuklardan bir tane Hamza diye bir çocuğumuz var.
Hı.
Irak doğumlu, Iraklı.
Hı hı. Hı hı.
Doğumlu Iraklı. Annesi babası kariyerli insanlar. Bu arkadaş şu an U16'da mücadele ediyor. Hatta şöyle bir şey daha var. Geçen gün onu da Göç İdaresi'yle görüşmelerimizi yaptık.
Hı.
Türkiye Futbol Federasyonu'nun da devreye girdi. Bu çocuğumuzu eğer Türk vatandaşı yapabilirsek milli takımın içerisinde, yani bunu bir kenara yazın. Hamza diye Uşak'tan çıktı diye Genç Spor İl Müdürlüğü'nün, yani çok kaliteli bir çocuk.
Tamam.
Bunun yanında Rize Spor'da oynayan çocuklarımız var. Bunlar örnek teşkil ediyor. Yani bunlar arkadaki çocuklara bir nebze yani şu Hamza vardı ya da işte Egemen vardı, Eymen vardı. Yani bir şekilde bunlar oluşuyor.
Bu çocuklar altyapıdan gelen çocuklar.
Mücadele yapıyoruz. Yoksa diğer ikinci amatörde efendim tabii altyapıdan gelen çocuklar.
Evet. Bu çocuklar altyapıdan gelen çocuklar. Evet.
Tabii, tabii. Yani burada şunu söylemeye çalışıyorum. Zaten ikinci amatör içerisinde. Birinci amatörde de kulüp idarecileri, kulüp başkanları bu işi seven insanlar yapıyor. Zaten gönüllü insanlar yapıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani olanaklarımız da iyi kötü olduğu kadarıyla normal şekilde yapıyoruz ama şehir büyüdükçe yetmeyeceğinden adım gibi eminim. Ama sonuçta birinci amatör bir şekilde yapılıyor. Yani biraz parasal anlamda gibi değil, para, maddi konular zaten işin içerisine giriyor.
Hı hı.
Kulüpler de bunları bir şekilde karşılamaya çalışıyor. Yapamayanlar zaten kendilerine göre durumunu, vaziyetini alıyorlar. Yapmaya çalışanlar bölgesel amatör için uğraşıyor ama oraya da gittiklerinde çok daha güç olması lazım dediğim gibi. Ama bizim esas amacımız, esas gayemiz altyapıdaki çocuklarımızı getirmek.
Hı. Madde.
Bunun için de ne lazım bize? İyi bir Uşak spor lazım. İyi bir, yani hedef lazım.
Hı.
Yani ben şöyle söyleyeyim.
Hı.
Bundan geçen yıl Cüneyt Çakır Sukut Hakem izleme ekibi olarak Uşak'a geldiğinde hakem neden çıkmıyor, hakem neden yetişmiyor diye öyle bir kendi aramızda konuşma yaptığımızda şunu söylemişti.
Hı.
Hiç unutmuyorum. Çocuk, insanların hayalleri yok dedi. İnsanların hayalleri olması lazım. Yani çocukların da hayalleri olması lazım.
Hı. Hı.
Yani hakem olabilmek için hayal kurması lazım. Futbolcu olabilmek için, üst seviyelere gelebilmek için nedir mesela en büyük işte İstanbul takımlarına Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ya da Barcelona, Real Madrid gibi, ama önce Uşakspor'a gitmesi lazım. Uşakspor'da olması lazım.
Hı.
Burada büyümesi lazım, burada gelişmesi lazım.
Osman Bey, şimdi altyapı bizim için çok önemli dediniz. Bunun için olabildiğince çocuklara maç oynatıyorsunuz. 700 maç gerçekten çok büyük bir rakam.
Evet.
Altın Çocuklar projeniz var. Bu proje için okullara mı gidiyorsunuz yetenekleri keşfetmeye?
Evet.
Nasıl?
Şimdi, tabii bakın şöyle bir şey söyleyeyim.
Biz 3 yıl öncesinden, hatta 4 yani 6 yıl öncesinden bu projeyi başlattık ama ondan sonra bu proje 20 çocukla kalmasını istemedi.
Hı. Hı.
Şunu yaptık.
Hı.
Mesela pandemi döneminde biz özel turnuva yaptık. Uşak'ta turnuva yaptık ve yaz okullarıyla beraber yaz okullarında bulunan ya da köylerde şeylerde mesela turnuvalar düzenleyip burada bu çocukları aktif hale getiriyoruz.
Hı.
Yani zaten turnuvanın amacı şu.
Hı.
Herkes dediğim gibi futbolcu olmak zorunda değil. Herkes Messi, Ronaldo, Tanju Çolak ya da işte şunlar bunlar olması şey değil. Bu çocukları topladığımızda bu memlekete çöpçü de lazım, doktor da lazım, bu memlekete mühendis lazım, bu memlekete futbolcu lazım, her şey lazım. Ama başlangıcında bu çocukların spor yapması lazım. Önce bir ki biliyorsunuz bunun da özellikle 6-7 yaşlarındaki spor yapma şeyinin özelliği de şudur. Önce şeyden başlamaları lazım bunların, jimnastikten başlamaları lazım.
Hı hı.
Jimnastikten sonra yoktur. Bu bir kuraldır zaten. İşte biz buradan başlıyoruz.
Hı hı.
Okullarda yapıyoruz. Altyapıdaki takımlarımızı toparlıyoruz. Hatta şunu söyleyeyim, bakın Uşak nüfusu 350 bin civarında dediğim gibi benim şu an 5000 tane elimde hazır 11 ile 15 yaş arası elimde mevcut çocuğum var.
Hı hı.
Bunların bir kısmı lisans, çok büyük bir kısmı da lisanssız. Ama dediğim gibi bu turnuvanın içerisinde çok güzel şeyler oluyor. Mesela 2 yıldır şunu yapıyoruz. Turnuvalarda kısa mesela 11, 12, 13 yaş gruplarındaki çocuklara futbol oynatıyoruz. 14 yaşındakilere turnuva düzenliyoruz. Bir aylık bir turnuva. Turnuvanın finalinde Uşak Şehir Stadında yapıyoruz. Ve ben şunu gördüm. Zaten federasyon başkanı olarak arkadaşlarımıza da söyledim. Biz vermek zorundayız. İnsanlara gidip para ver demek değil yani. Önce göstereceksin.
Hı.
Mesela ben turnuva yaptığımda geçmiş dönemdeki belediye başkanımız ricada bulundum. Ya turnuvaya gelin, işte madalya verdik. Ha şunu söyleyeyim, madalya verdik, kupa verdik takımlara.
Hı.
Ben 300 tane, 350 tane madalya bastırdım. Benim madalya verdiğim çocuklar o gün akşam madalyalarıyla beraber yattılar, yataklarına girdiler.
Hı.
Yani öyle bir çocukların şeylerine dokunma şeyimiz var. Ve belediyeden rica ettik, dondurma verdiler. Mesela dondurmayı belediye başkanımız önce çok şey yapmadı. Ondan sonra oradaki heyecanı, oradaki şeyi görünce dedi ki dondurmaları ben dağıtacağım. Şu anki mesela Halil Başkanımız aynı şekilde belediyemizde aynı turnuvayı yaptık. Uşak Spor Altyapı Tesislerinde. Hatta Reyhan Başkanımız da vardı.
Hı hı.
Futbolun içerisinde biliyorsunuz bayanlar biraz daha çok şey kalıyorlar. Ama orada Yani şöyle söyleyeyim, o çocukların gözlerinin içerisine bakıp da oradaki mutluluğu, oradaki şeyi görmek bambaşka bir duygu, bambaşka bir şey. Biz bunun için mücadele veriyoruz. Bize de bu konuda zaten Genç Spor Müdürlüğümüz olsun, belediyemiz olsun çok büyük destekler veriyorlar. Teşekkür ederim. O konuda sıkıntımız, şeyimiz yok. Yani bu yaz okullarındaki çocukları bir şekilde şey yapıyor. Yani üst kısmını çok ben şey yapmıyorum. Zaten üst kısmı bir şekilde gidiyor. Yani ikinci amatör bir şekilde gidiyor.
Hı.
İşte orada var mı problem var. İşte birinci amatörde var mı? Var. Sağlıkçı problem var. Genel bunlar. Yani hangi şehre bağlanmış olsa aynı sıkıntıları söyleyecek.
Evet.
Ama bunları ben söylemek istemiyorum. Benim projelerim, benim şeylerim daha farklı şeyler olsun istiyorum.
Evet. Peki başka hangi problemler? Siz söylemek istemiyorsunuz ama size hangi konularda serzenişte bulunuyorlar? Tesis var mı bunların içinde mesela? Tesislerle ilgili.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Biz mesela Uşak Spor altyapı tesislerimiz var şu an.
Hı.
Biz yani grup maçları aldığımızda bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Uşak olarak da Türkiye'de belki büyük şehirlerde dahil olmak üzere en çok grup alan iliz. Ve buraya gelip de grupta yani mesela Antalya, geçen hafta mesela Antalya'dan iki takım vardı, İstanbul'dan iki takım, Konya'dan vardı, Aydın'dan, Türkiye'nin bütün şehirlerinden, yani bize yakın olan illerden bir şekilde şey yapıyorlar.
Hı.
Tabii bu şunu şey yapıyor, buraya grup gelince ekonomik açısından şehrin tanıtımının yanında ekonomik açıdan da mutlaka katkılar oluyor.
Hı.
Şehrin tanıtımını yapıyoruz. Her şeyden önce çok büyük dostluklarımız oluşuyor. Onları şey yapıyoruz. Tabii bu tesis yapıldığı için biz bunları alabiliyoruz. Bunun yanında Genç Spor Müdürlüğü'nün tesisleri var. Orada şey yapıyoruz. Uşak içerisinde birkaç tane daha bizim sahalarımız var. Onlara işte bölme stadı olsun, Karaağaç Şehitler Stadyumu olsun.
Hı.
Bir şekilde bunları yani bazı sorunlar var. Yani bu sorunlar bitmez zaten. Sorunlar devam eder. Mesela Karaağaç Stadı'nın zeminin değişmesi lazım. Yani yıllardır 11 sene olmuş.
Hı.
11 senedir hala da o çim şeyin üzerinde oynuyoruz. Artık zımpara gibi oldu. Ha, bunlar tabii maliyetli şeyler.
Niye değişmiyor peki?
Başkanımız efendim?
11 yıl dediniz mesela Osman Bey. 11 yıldır değişmesi lazım.
Çok, tabii 11 yıldır.
Neden değişmiyor peki? Çok uzun bir süre.
Evet yani şimdi tabii yerel yönetimlerin bu konuda geçmişte de şimdikilerde de hani biz çok üzerine gitmiş olmamıza rağmen bir şekilde işte o onu yapsın, o onu yapsın diye, ama inşallah belediye başkanımız bu konuda sözleri var.
Hı. Hı.
Bir en kısa zamanda değiştireceklerini düşünüyorum. Tabii bir de şu var. Bakımında dediğim gibi ilçelerimizde sıkıntılarımız vardı. İlçelerdeki sıkıntılarda sadece bir ilçemizde sıkıntı kaldı. Onda vekillerimiz inşallah onda bana ilçemizdeki sıkıntıyı şey yapacaklar.
Hı hı.
Sivaslı'ya Spor Toto kanalıyla yeni bir saha yapılıyor, yeni bir şey yapılıyor. Tabii saha deyince Uşak spor sahası ile ilgili de büyük sıkıntılar var.
Hı.
Hala da Yani Türkiye'nin en eski stadyumu, yani çok geride kaldık. Ege bölgesi içerisinde hakikaten sıkıntı yaşıyoruz. Ona serzeniş olarak demeyeyim. Artık planlamanın içerisinde var. İhaleye çıkacak ama ihaleye zannedersem birkaç bir herhalde ekonomik şartlardan dolayı bazı, tabii bunlar devlet işleri, devletlerin alacağı, devletin alacağı kararlar.
Hı.
Bizler de bu konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz ama en kısa zamanda da bazı sıkıntımızı söyleyecek olursam sıkıntım şu, çok net olarak söylüyorum.
Hı.
Bakın, bunu da aşacağız inşallah.
Hı.
Küçük bir yerel il olduğumuz için, nüfus olarak da küçük olduğumuz için bizde yönetim bazında özellikle devlet kademesindeki atananları kastetmiyorum. Atananlar sıkıntılar yaşıyoruz. Nedir? Mesela geçmiş dönemde bir Funda valimiz vardı.
Hı.
Ondan büyük sıkıntılar yaşadık ki Salbası'nda da biliyorsunuz bazı şeyler şey yapmıştı.
Hı.
Şunu görüyoruz biz. Ya ilk öğrenmeye buraya geliyorlar ya da emekli olmaya geliyorlar. Sıkıntımız buradan kaynaklı.
Hı.
Ama şimdiki Naci Aktaş valimiz Trabzon'umuz futbolun içerisinden geçen aynı şeyi söyledim. Ben bunda çekinmiyorum. Bakın öyle bir sıkıntım, herhangi bir şeyim yok.
Hı. Evet.
Valimiz dedim böyle böyle sizin dedim inşallah yani gençsiniz, topa vurmasını biliyorsunuz. Bir de şunu yaşıyoruz. Bakın ben hani hep bunlar kafamızda canlandığı için söylüyorum. Mesela biz vali beyin yanına ya da vali hanımın yanına gittiğimizde böyle sporla ilgili bir şey konuşmaya başladığımızda Vali Bey, özellikle Vali Bey, ya ben gençliğimde ben şu takımda çok güzel işte stoper oynadım ya da güzel kafa golüm vardır, penaltı güzel atarım dedim ya, arkadaşlarla beraber koltuğa kesiliyoruz.
Hı.
O zaman bayağı bir muhabbet ediyoruz. Yani bir genel sorununu çözüyoruz. Ama bir söylemişti ya başkanım bunlar doğru biz köylere su yolla uğraşacağız dedim arkadaşlar çayımızı içtik hadi kalkalım gidelim deyip o şekilde bir şeyimiz oluyor.
Hı.
Yani bundan dolayı ama devletin diğer kademelerinde söylüyorum. Yani şikayet gene değil. Bakın valimiz yardımcı olmaya çalışacak. Mesela Gençlik Spor Müdürlüğümüz inanın Tevfik Bey elinden geldiğinin fazlasını yapmaya çalışıyor.
Hı hı.
Çünkü biz neden çok grup alıyoruz? Şundan dolayı burada KYK yurtlarında sıkıntı yok. KYK yurtlarına gelen takımlar çok ekonomik şartlarda kaldıkları için belediyemizde sıkıntı yok.
Hı.
Belediyemizde sadece yani sosyal tesisleri kullanmak açısından bir problemimiz, şeyimiz olmuyor. Bunlar da Halil Başkan olsun, özellikle Özkan Başkan bu konuda talimatlar var zaten. Dediğim gibi diğer şeylerde de bir şey problemimiz yok ama yeter mi? Hiçbir şey yeterli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü nüfus ilerledikçe, büyüdükçe özellikle semt sahalarının yapılması lazım. Bu çocukların futbolla ya da sporla uğraşması lazım.
Hı.
Şundan dolayı söylüyorum. Yaşadığım bir anlatacağım size. Bakın bize lisans çıkartmaya buraya gelen insanların, kişiler genelde bayanlar geliyor. Çocuğun eline yapışıp işte benim çocuğumuzu işte futbol oynasın ya da spor yapsın anlamında lisans çıkartmayı. Lisans çıkartmak de bize istediğimiz iki imza var. Mesela sağlık raporundan sonra anne babanın imzası. %60, %70 anne babadan ayrı olan çocuklar buraya geliyorlar. Yani biz tabii şeylerden varoşlardan diyeyim artık, o şekilde şey yapayım.
Hı.
Onların şeyleriyle şey yapıyoruz ve bunlara çağrı olmaya çalışıyoruz. Yoksa hani hep söylenen şeyler, kelimeler var.
Hı.
Çok klasik kelimeler. Çocuklar alkolden, sigaradan, şundan bundan işte şunu yapacağız. Bunların hepsi hikaye. Yapacaksın arkadaş.
Hı hı.
Yani televizyona çıkıp ya da ekrana çıkıp konuşmakla olmuyor. Sahayı yapacaksın.
Bunları evet hayata geçireceksiniz.
Çocuğu getireceksin.
Evet.
Yani bunların yapılması lazım.
Evet.
Bir de şunu söyleyeyim. Ben şurada güzel bir yazı bulmuştum. Diyor ki çocuk oyunları onları gelecek yaşam için antrenman oluşturur diyor.
Hı.
Ve oyun aklı geliştirir, bedeni kuvvetlendirir, beceriyi geliştirir diyor. Çocukların üzerine durmamız lazım.
Evet.
Yani tesis konusunda dediğim gibi şu yapılabilir. Mahallelere halı sahalar yapılıp halı sahalar şey yapılabilir, yani çoğaltılabilir. Orada zaten eğer öyle o şekilde bir şey olduğu zaman biz zaten şunu da şey yapıyoruz. Hatta onun da şey vardı. En iyi futbolcular alt sınıflardan çıkar diyor. Yani futbol sokakta başlıyor zaten. Biz çocukluğumuzda mahalleler arasında oynadığımız futbolu şimdi çocuklarımıza oynatamıyoruz. Onu olanakları sağlamamız lazım. Buradaki bizi yöneten insanlara her zaman şunu söylüyorum. Yani oraya geldiğinizde spor anlamında bu çocukların enerjilerini boşaltabilecekleri yerler bulmanız lazım. Yoksa yani o kötü alışkanlıktan alalım. Yani bu lafta kalıyor. Onun için bayağı biraz daha uğraşmak lazım diye düşünüyorum.
Evet. Peki Osman Bey, çok teşekkür ederiz. Altyapı için çok çalışıyorsunuz. Çocukların gelişimine, psikolojik, sosyolojik ve bedensel gelişimi için çalışmak bizim için öncelikli dediniz. Eğer size serzenişte bulunanlar bizi de dinliyorsa, evet, tesislerle ilgili geliştirilmesi gereken yerler var. Sağlıkçı problemimiz var. Sizden önceki ASKF Başkanımız da aynı şeyi söyledi. Ama bunların da çözümlerini bulacağız diyorsunuz. Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Şimdi tabii futbol, hep bunları yaşıyoruz, yapıyoruz da geçmişten bazı yaşadığımız güzel şeylerimiz oluyor. Yani futbolun içerisinde tabii çocuklarla konuştuk. Ya işte yani büyüklerle de aşmamız lazım. Yani bunun içerisinde bal ligi var, işte masterlar var. Bunun içerisinde kendine işte daha büyük yaş grupları var. Her şey var. Güzel bir program. Ben sadece bir iki şey var. Onu söylemek istiyorum.
Evet, buyurun. Son cümlelerinizi alalım.
Hani programın şeyi açısından yani ben çok şey olmasını istemiyorum. Biraz daha farklı şeyler konuşun. Çünkü onlar belli zaten. Standart olan şeyleri biliyoruz.
Evet, evet, evet.
Futbolun içerisinde yaşamış olduğumuz bazı şeyler var. O da şöyle mesela sabah buraya gelirken arkadaşlarla konuştuğum şeyde hakem abimiz var. Yaşar Evren diye. Maça gidiyor bunlar.
Hı.
Bunlar birer anekdot. Maça gittiklerinde işte Doğancık Spor diye bir takım oturmuşlar maçtan önce kavun yiyorlar. İşte bir kavun varmış. Yarısını yemişler. Hocam buyur yarısını da siz yiyin diyor. Hocam 3 tane hakem kavunları yiyor. Maça çıkıyorlar. Maçta Doğancık'ın maçı. Neyse maç ilk yarı çok güzel geçiyor.
Hı.
Çok harika bir şekilde geçiyor. İkinci yarı oynanıyor. Tabii düdükler farklı çalmaya başlıyor. Hocam ne oldu diyorlar. Yani bak biz iyiydik. Yani kavun da yedik. Oğlum kavunun yarısını yedik. Yarısını iyi gitti. Hepsini giyseydik daha güzel olurdu deyip böyle bir şey güzelliklerimiz var. Yani sporun içerisinde gerçekten yaşadığımız şeyler var. Bir de şunu anlatacağım size. Ben kendim yaz okulu da yaptığım için takımım da vardı.
Hı.
Bizler mesela bu yani 30-35 yıldır bu işin içerisindeyim. Ev yaşantımız da değişiyor. Cumartesi pazarları zaten hanımla mutlaka şey yapıyoruz. 35 yıl içerisinde de alıştı artık. Ama şunları görünce biraz daha değişiyor.
Evet.
Bir gün bir yere gittik. İşte hanım göndermiyor, şey yapmıyor. Düğün yemekleri olurdu bizde. Tanımıyorum. Yani fazla tanıdığım insanlar da yok. Hanımla beraber bir kenara geldik.
Hı.
Bizim elinde yemekle beraber çocuk geldi. Başkanım yemek senin dedi. Oğlum sen neredensin? Ben dedi sen işte Bozmuş'tayken de sen benim başkanımdın. Şunu yaptın bunu yaptın. Sonra bir yere daha gittik. Yani devlet dairesinde bir işimiz vardı. Başkanım deyip geldi.
Evet.
Hanım dedi bundan sonra sen serbestsin. Sizin camianız çok iyi bir camia dedi. Yani öyle şey güzel şeyler.
<chuckles> <chuckles> Peki Osman Bey, çok teşekkür ediyorum. Bal Ligi ile ilgili de bir kulüp başkanımız bence Bal Ligi kalksın demişti ama ne yazık ki süremiz doldu.
Ben teşekkür ederim.
Bu konuya giremiyoruz. Bir dahaki buluşmamızda umarım gireriz. Çalışmalarınızda da başarılar diliyorum. <chuckles>
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Revan Hanım.
Evet, hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim.
Sevgiler Uşak'a. Sevgili izleyenler, Trend Spor devam edecek.
Teşekkür ederim.
Bizden ayrılmayın.